Bu kripto para borsasını anlamaya çalışacağız, bu alanı. Aynı zamanda hukuki boyutuyla şimdi bu soruşturmada ne görürüz? Önümüzdeki dönem mağdurlar açısından ne olabilir? Hepsini değerlendireceğiz. Ekranlarımızda da gördüğünüz gibi iki değerli isim bizimle birlikte. Helin Çelik, Kripto Para Araştırma e, Müdürü. Merhabalar e, Helin Çelik.
Merhabalar. Merhabalar Başak Hanım. Teşekkür ederim.
Ee, sağ olunuz. E, bir diğer konuğumuz da Oğuz Evren Çelik. Kendisi hukukçu, avukat.
Hayır, değil, Kılıç.
Merhabalar.
<laughs> O soyadında ufak bir yanlışlık var.
Buyurun düzeltelim hemen.
Oğuz Evren Kılıç. Evet, hiç sıkıntı değil. Helin Hanım da böyle e, arka arkaya yazınca olur böyle yanlış anlaşılmalar.
Nedir efendim? Düzeltelim biz yazarken.
Kılıç. Kılıç.
Kılıç, tamam. Çok teşekkürler. <clears throat> Sayın Oğuz Evren Kılıç da avukatımız bize birazdan bu boyutta bilgileri verecek bu vurgun iddiasıyla ilgili. Şimdi Helin Çelik, sizinle başlayalım efendim. Kripto para borsasının nasıl bir çalışma sistemi var? Bize kısaca anlatır mısınız? Bir önce onu anlayalım, sonra ne olduğunu bu vurgunda anlamaya çalışacağız.
Evet, e, kripto para platformunda alım satım yapmak isteyen kişiler bir itibari para birimini işlem yapacakları borsaya e, sokmak durumundalar. Bunun için e, banka e, yoluna gidebilirler ya da herhangi başka bir e, platformdan B T C alıp at, örneğin e, cüzdan transferi yoluyla e, bir coin atar borsaya. Buradan işlemlerine devam eder. Yakın zamanda bir düzenleme yapılmıştı. E-para kuruluşlarından, e, online ödeme sistemlerinden herhangi bir e, transfer kabul edilmeyecekti otuz Nisan'dan sonra. E, o yüzden artık itibari para birimi aktarımları muhtemelen bankalar üzerinden gerçekleştirilecek. Bu da biraz daha kontrol edilebilir bir düzlem sağlıyor bize aslında Başak Hanım.
Hı hı.
E, onun dışında herhangi bir borsadan zincir üstünden cüzdandan transfer yapmak usulüyle e, yapılacak olan transferlerde herhangi bir e, coin transferleri oluyor bunlar. E, bir değişiklik yok açıkçası. E, buradan herhangi bir e, Tether atabilir örneğin, Ethereum atabilir. Bunu bozup e, farklı bir kripto alabilir. Sistem bu şekilde işliyor. E, kayıtlar tutulur. E, kişi, her kişi e, kendi account'u üstünden işlem yapar. Bunun için borsaya tabii ki bazı evraklar vermek durumunda kalır. Nedir bu? E, kimliğinin fotokopisi, e, işlem yapacağı e, bakiyeye göre alınacak olan hesap dökümü belki e, tedbir amaçlı, hani gerçekten böyle bir hacmi var mı bu kişinin, bunlara bakılır. E, yanı sıra bir e, dilekçeli e, imzalı bir örnek istenir kişiden ki o kişiden emin olunsun. Gerçekten o meblağ oradan gelebilir mi? Altında bir şey var mı? Cüzdandan gelen e, coinlerin e, tabanı araştırılabilir. Bu coinler nereden geliyor diye. E, bunları çeşitli mecralardan biz kontrol edebiliyoruz.
Peki e, Helin Hanım, e, şimdi çok konuşulan ve e, uluslararası olan bir borsa var e, bunlarla ilgili.
Hiçbir sıkıntı yoksa.
Şimdi ismini zikretmeyeyim ama bir de böyle Türkiye'de e, aracı mı demeliyiz?
Hı hı.
Mesela bu konuştuğumuz firma gibi Thodex. Bu nedir tam olarak?
Evet, bu da e, Türkiye'de bulunan, kurulu olan alım satım platformlarından bir tanesi. E, tabii şimdi farklı iddialar var. Hem kullanıcı sayısında hem bakiyede. Burada şunu karıştırmamak lazım. E, şimdi e, bahsi geçen iki milyar dolarlık bir e, bakiye gerçekten ana para mıdır yoksa o borsanın hacmi midir? E, buna bir bakmak lazım. E, gerçekten ana para e, ne kadar bir miktarı kapsıyor? E, bir kayıp var mı? Bu kayıp ne düzeyde? Öde, ödeme yapılacak mı? Gerçekten bir iflas durumu mu var? Ki iflas durumu varsa, gerçi Oğuz Bey yani bu konuyu e, daha hukuki boyutta değerlendirecektir ama dünyadaki örneğine bakacak olursak mesela Japonya'da benzer bir vaka yaşanmıştı. Bu vakada e, hacklendiği ve sonrasında da iflas etme yoluna giden bir e, borsanın iddiaları söz konusuydu. E, ancak e, kalan e, mesela e, sekiz yüz elli bin B T C tutarında bir hacklenme vardı. iki yüz bin lirası unut, iki yüz bin B T C'si unutulmuştu. Bu sonrasında kullanıcılara peyderpey ödenme yoluna gidilmeye çalışıldı. Ancak bahsettiğim olay iki bin on dört yılında oldu. iki bin yirmi birde hala çözülemedi. Yani e, demek istediğim şu, bu e, bahsi geçen kurumun e, işlemleri çok kısa zamanda çözülmeyebilir. Yani bu yıllar sürebilir, böyle bir durum söz konusu olabilir ama sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da benzer örnekleri biz gördük ne yazık ki.
Peki. Şimdi o zaman Sayın Kılıç'la devam edelim. Bu, bu firmada, bu Thodex'te tam olarak ne oldu? Ee, işte aldı kaçtı mı o adı geçen e, kişi, kurucusu paraları e, iddia edildiği gibi battı mı, iflas mı etti? Bu ne demek?
Şu anda bunun ne olduğunun tespiti için çalışmalar zaten sürüyor. Soruşturma bunun için başlatıldı ve bu minvalde yapılacak çalışmalarda şirketin gerçekten karşı tarafın iddia ettiği gibi hacklenip hacklenmediği, batıp batmadığı, ekonomik zorluk içinde olup olmadığı ya da boşaltılıp boşaltılmadığı kullanıcı hesaplarına ait kripto varlık cüzdanlarının ya da nakit paranın bulunduğu cüzdanların boşaltılıp boşalma, boşalmadığını e, biz süreç içerisinde göreceğiz. Daha süreç çok yeni olduğu için bunların henüz tespiti yeni yeni yapılıyor, yapılacak. O yüzden kesin bir şey söylemek zor. Yani buradaki durumun tam olarak hukuki nitelendirmesinin yapılması için daha önümüzde bir biraz daha sürecin ilerlemesi lazım. Biraz daha veri e, elde etmemiz lazım. Bunu söyleyebilirim bu aşamada.
Şimdi e, tabii Mali Suçları Araştırma Kurulu bloke kararı aldı. Yani firmanın gelirlerine dair.
Evet.
Bunun anlamı ne? Yani şimdi bu paralar eğer bir yere nakledildiyse, bir şey olduysa, gönderildiyse bu blokenin e, manası nedir?
Şu.
Şu, öncelikle şirket hesaplarının veya e, söz konusu yetkililerin, şahısların hesaplarının e, suçun e, finansmanının önlenmesiyle ilgili e, hem küresel hem ülkesel mevzuat gereğince dondurulması olağan, beklenebilir bir durum, olması da gereken bir durum. İkincisi, artık bu noktadan sonra kuvvetli suç şüphesinin varlığından bahsedebildiğimiz için hukuki olarak bu kuvvetli suç şüphesi minvalinde, çerçevesinde bu banka hesaplarındaki paraların birer aynı zamanda soruşturmaya önemli parçası delili haline geldiğini de söyleyebiliriz. Bu banka hesapları ve banka hesaplarındaki paralara el konulmasındaki en büyük amaç bu MASAK tarafından. Yani hukuk alacakları ve hakları açısından bir tedbir açısından kullanılmak için konulmuş bir tedbirden bahsetmiyoruz, bir blokeden bahsetmiyoruz. MASAK'ın burada koymuş olduğu tedbirin nedeni soruşturmanın selameti ve soruşturmanın sağlıklı yürütülmesi açısından bütün varlıkların dondurulmasından ibaret. Bu da dediğim gibi beklenebilir ve olması gereken bir durum zaten.
Peki, e, Sayın Çelik, sizinle devam edelim. Şimdi bu diğer e, bu Thodex gibi çalışan e, aracı kurumları ya da borsaları nasıl etkileyecek? Bir de dünyada bir yansıması oldu mu bu e, kripto para borsasına, bu, bu Türkiye'de yaşananın? Çünkü bu büyük bir zincir dünya e, açısından e, küresel olarak ve birbirlerini etkiliyor bu tür haberler. Buyurun.
Tabii kripto para piyasasında yaşanan her gelişme dikkatle ve titizlikle dünyanın birçok e, ülkesinde takip edilir. Hatta öyle ki e, bahsi geçen kurumun yaptığı transferler de günler, günler öncesinden e, birkaç kullanıcı tarafından tespit edilmiş. Şimdi hani varlıklardan bahsediyoruz. Bir borsanın kendi havuzu da olabilir. Buradaki e, kendi yarattığı, kullandığı cüzdan da olabilir. O yüzden borsaya ait cüzdanların da aktiviteler çerçevesinde blok zincirde ayrıca e, kontrol edilebilirliği söz konusu. Bunu da hani belirtmiş olalım. Ayrıca bunlara da e, belki e, bakılabilir. E, onun dışında haberler tabii ki de takip ediliyor kullanıcılar tarafından. E, özellikle neler olacak, şimdi buradan çıkacak karar çok önemli. Emsal e, niteliği teşkil edebilecek sonuçlardan bir tanesi e, alınan kararlar, e, kararlar doğrultusunda tabii ki. Etki alanına bakacak olursak e, bir satış geldi ama hani bu konu etkiledi de satış oldu, düşüş yaşandı diyemeyiz açıkçası. Sadece e, hukuki kapsamda, hukuki çerçevede çıkacak olan sonuçlar ilgili bir şekilde takip ediliyor. E, zaten bir düzenleme evresindeyiz bu arada Başak Hanım. Hem Merkez Bankası'nın hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yayınladığı raporlar var. Bir geçiş sürecindeyiz. Hem yatırımcıya hem de kurumlara çok fazla e, açıkçası e, iş düşüyor burada, görev e, düşüyor. Hem seçim yaparken e, bakmamız gereken farklı şeyler oluyor tabii ki. İşte ödenmiş sermayesi, vergi levhası, gidip e, cevap alabiliyor musunuz? Aradığınızda ulaşabiliyor musunuz? Yeterli bilgilendirme alabiliyor musunuz? Bunların hepsi çok önemli bir e, kurum seçerken. E, O yüzden bir ayrıca yatırımcı bunlara dikkat etmeli. Ama her etki dediğim gibi piyasada yakinen dikkatle takip edilir.
Peki. Ee, Sayın Kılıç, size soralım. Şimdi kırmızı bülten çıkarıldı e, Thodex'in kurucusu için.
Evet.
E, sahibi paraları alıp kaçtı deniyor. E, fakat buraya yatırım yapanların, yani şu anda mağdur olanların en çok merak ettiği, bu isim geri getirilirse acaba paralarını geri alabilecekler mi?
Eğer kripto varlık olarak e, cüzdandan cüzdana bir transfer yapılmış ise, yani böyle bir e, transferin olduğu olasılığından hareketle konuşuyoruz. E, eğer kripto paralar e, arasında cüzdan, kripto para cüzdanları arasında bir transfer yapıldı ise bunun e, teknik imkan sayesinde, blok zincir teknolojisinin bize sunduğu imkan sayesinde adresler arasındaki transferinin e, tarihini, miktarını görüntülemek mümkün olur. Fakat şurada iki tane önemli nokta var. Birincisi, anonimlik içeren kripto paralarla bu iş yapıldıysa bunun takibinin, e, tespitinin e, imkanı daha düşük, daha zor. Bu bir birinci ihtimal. İkinci ihtimal, e, tabii ki e, bu cüzdanların kimlere ait olduğunun ilgili şahıstan öğrenilmesi lazım. Yani burada e, kilit e, bilgiler, kilit bütün işi çözecek anahtarlar, anahtar bilgiler şahsın kendisinde. O yüzden ilk öncelikle şahsın e, ele geçirilmesi lazım veya gelmesi lazım. Yani o, bundan dolayı işte ya dediği gibi, beyanında dediği gibi ya çıkacak, gelecek, adli makamlara e, teslim olacak ve bütün bu sürecin çözülmesi için yardımcı olacak ya da artık kırmızı bültenin geri yapılacak, e, devletimiz tutup getirecek ve e, bu kişiden bu bilgiler edinilmeye çalışılacak. E, eğer böyle bir e, tabii ki şey boşaltma durumu, kripto varlıkların aktarılma durumu varsa.
Şimdi bu da kritik bir soru. Bir şifre meselesi var.
Buyurun.
Sayın Ertem de onu ifade etti, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı.
Evet.
E, kripto para yatırımcılarının şifrelerini verip vermediğinin e, paraların geri alınmasında önemli bir ayrıntı olduğunu söyledi. Yani şifreler yatırımcıdaysa bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Siz hani, e, Sayın Kılıç bununla ilgili hukuki boyutta bir şey ekleyebilir misiniz?
Hemen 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 söyleyeyim.
Bunu Sayın Çelik'e de soralım sonra. Buyurun.
Şimdi bakın, şifre dediğimiz şeyden e, Sayın Ertem'in ne e, kastettiğini anlamak şu an itibariyle mümkün değil. Çünkü şöyle bir karmaşıklık var. Kripto para borsalarında kripto para cüzdanları vardır. Kullanıcıların e, kendi hesaplarına özgülenmiş olan kullan, e, kripto para cüzdanları vardır. Bunlar yazılım. Bu cüzdanların mülkiyeti ve bu cüzdanların erişim hakları kripto para borsalarındadır. Bu, bu cüzdanların kullanımı için e, belli anahtar güven, güvenlik anahtar kelimeleri vardır. Bu güvenlik anahtar kelimeleri de kripto para borsalarının elindedir. Yani siz aslında şunu yapıyorsunuz. Siz cebinizdeki parayı bu kripto para borsasındaki e, elemanların, yani kripto para borsasının cüzdanına, bildiğiniz cüzdanına e, emaneten veriyorsunuz. Yani başkasının cüzdanında sizin paranız e, saklanıyor, korunuyor.
Hı hı.
Ve bu cüzdan e, tabii ki ortadan kaybolduğu zaman, bu cüzdana erişim mümkün olmadığı zaman sizin paranıza da erişiminiz mümkün olmuyor. Şu anda yaşanan durumda bu. Bundan dolayı bu kripto para cüzdanlarının güvenlik kelimeleri kripto para borsalarında olduğu için aynı Thodex'te olduğu gibi e, burada bir güvenlik sıkıntısı olduğu aşikar. Kişilerin zaten şu anda yaşadığı mağduriyetin nedeni de şu, krizin patlama nedeni de şu, kripto para kullanıcıları kullanıcı hesaplarına erişemiyorlar, cüzdanlarına erişemiyorlar, böylece kripto varlıklarına veya nakit paralarına erişemiyorlar. Bu şu anda borsa siteyi ve uygulamayı kapattığı için engellenmiş durumda. Kriz buradan çıkıyor. Bunu buna erişim sağlanamadığı sürece de artık bütün o cüzdanlardaki kripto paraların veya nakit paraların akıbeti şu anda belirsiz. Kripto para borsasının elindeki güvenlik anahtar kelimeleri kullanılarak o cüzdanların boşaltılabileceğini üzülerek söylemek durumundayım. Böyle bir risk var.
Anladım. Peki Sayın Çelik, bununla ilgili yani bu şifreden ne anlamalıyız? Sayın Kılıç da biraz ifade etti ama sizin ekleyecekleriniz e, hani bu önemli bir ayrıntı olduğunu ifade ettiği için Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı da Sayın e, Ertem de onu merak ediyoruz. Buyurun.
Evet. Ee, Oğuz Bey'in dediği gibi platformlarda genelde bir havuz cüzdanda bekletilme yoluna gidilebiliyor. Bunun sebebi soğuk cüzdanlara çekiliyor olması. Ee, bir kullanıcı eğer sıcak cüzdan kullanıyorsa online işlemlere açık demektir. Bu da ne yazık ki hacklenme durumlarının önünü açabiliyor. E, o yüzden borsada genelde sıcak cüzdan kullanılmaz, soğuk cüzdanda tutulur. Bu da e, havuz cüzdan olduğu için buradaki bilgiler, yani bilgilerden kastımız bir private key, bir public key. Yani e, halka açık anahtar ve özel anahtar. E, private key'ler e, şey gibi düşünebiliriz, hani, hani mobil bankacılığımızın şifresi gibi. Yani bunu girdiğiniz zaman o cüzdanın içerisindeki her türlü transferi gerçekleştirebilirsiniz. E, doğal olarak onun kontrolü borsada olduğu zaman e, tabii ki de oradaki işlemler, transferler e, yapılabiliyor. Ama siz kullanıcı olarak sadece e, borsaya bırakır mısınız bunu? E, bu noktada şu var, kendi özel soğuk cüzdanınızı oluşturup borsadan alım yapıp aktarabilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Yani çok yüklü bakiyesi olan kişiler kendi soğuk cüzdanlarını oluşturabilirler. Ancak e, hani e, afaki konuşuyorum, hani bin lira, iki bin lira gibi bir tutar yatırdınız diyelim. E, bunun için zaten soğuk cüzdan alma yoluna gitmeyebiliyorsunuz. E, çünkü bu, bunun da bir maliyeti var.
Yani zannediyorum evet, onu soracaktım.
Hem donanım hem kağıt.
Soğuk cüzdan da bir maliyetle elde edilebilen bir şey. Bu, bu, bu bambaşka bir e, hattan elde ediliyor blockchain sistemi üzerinden galiba.
Tabii ki.
Yani mesela Thodex'ten e, diyelim bu firmayı konuştuğumuz için ben işte hesap açtım, oradan coin aldım ama bunu soğuk cüzdana çekmek için başka bir sistemi kullanmam gerekiyor herhalde.
Hı hı.
Doğru anlıyoruz değil mi?
E, sistem derken evet, online işlemlere, e, internet ortamına kapalı bir donanım cüzdan olabilir. Masa üstünüze kurulabilirsiniz. Bir flash bellek gibi e, bir cüzdan olabilir ya da kağıt cüzdan olabilir. Eğer bunu alma, temin etme ve kendi kriptolarınızı burada saklama yoluna gidiyorsanız private key'iniz tamamen sizde olur. Bunu da kimseyle paylaşmadığınız zaman sorun yaşamazsınız. Yüklü bakiyesi olan kişiler bunu temin etme yoluna gidebilirler tabii. E, borsalarda e, şimdi korunaklı olması açısından kendi soğuk cüzdanlarına çekerler ki hacklenme durumu yaşanmasın. Şimdi biz buradan e, şunu anlayabiliriz. Eğer bir hacklenme durumu olduysa e, bu bahsi geçen kurumda demek ki e, sıcak cüzdanda duruyordu o zaman e, şeyler, e, bakiyeler, coinler. Bu, bunu, buradan bunu da çıkartabiliyoruz bu arada. E, siz borsadan bir işlem yaptınız, aldınız, e, buradan private key'inizi isteme yoluna da hani gidebilirsiniz. Hani ayrıca kendi soğuk cüzdanınıza da aktarabilirsiniz. Bu tamamen kişinin kendi seçimi. Eğer temkinli olmak istiyorlarsa ama e, private key'i de temin ederek başka e, bir ortama çekebilirler. Sıkıntı yok.
Pekala. Ee, Sayın Kılıç, bir soru daha size. Diyelim ki söz konusu isim kırmızı bültenle iade edildi ya da kendisi döndü. Ee, hangi suçlardan yargılanacak ve e, ceza ne olabilir? Hiç bilmediğimiz bir alan olduğu için bu kripto para meseleleri, bunları merak ediyoruz tabii.
Anladım. Şimdi burada tabii bizim bir e, avukat olarak ve e, bir taraf olarak e, suç nitelemesi yapmamız doğru olmaz, hukuka uygun da olmaz. Zira bunun nitelemesini yapacak olanlar yargı makamları, savcılık ve mahkemeler. E, fakat e, şu bilgiyi verebilirim. Bir suç duyurusunda bulunduğumuz zaman e, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ilk değerlendirmesi nitelikli dolandırıcılık üzerinden oldu ve bu e, minvalde e, suç e, duyurumuzu değerlendirmeye alarak soruşturma işlemlerini başlattı. Bu ilerleyen süreçte niteliği değişebilir, e, niteliği değişmeyebilir, kapsamı genişleyebilir. Farklı e, du-, e, suçlar ve e, eğer durumlar söz konusu olursa bunlar eklenebilir. O yüzden daha sürecin çok başında olduğumuz için şu anda ne söylesek e, yanıltıcı olur.
Peki.
Ama bir daha söylüyorum, biz Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'na suç duyurusunda ba-, e, bulunduktan sonra savcılığın ilk e, değerlendirmesi, ilk soruşturmaya başladığı nokta nitelikli dolandırıcılık oldu.
Nitelikli dolandırıcılık. Peki.
Evet, bunu da e, ilerleyen süreçte göreceğiz.
<clears throat> Peki son bir soru Sayın Çelik'e. Hızlıca cevap rica edeceğiz vaktimiz daraldığı için. Şimdi bu Bitcoin ya işte kripto para şirketlerini açmak kolay mı? Yani düzenleme dediğimiz noktalar acaba buralar mı ihtiyaç duyulan noktalar düzenlemeye? Siz e, hani bu, bu illa buna yatırım e, da bulunacak olanlar varsa soğuk cüzdan dediniz. Bundan başka önerebileceğiniz o güvenlik e, açıkları bakımından e, tavsiyeler var mı?
E, tabii yani kripto para borsası açmak kolay değil çünkü bu biraz terzi işi. Herkes kendi platformunu oluşturur, yazılım ekibini kurar, kendi güvenlik duvarını kurar ve e, soğuk cüzdan mekanizmasını serverlarına, nodlarına oluşturur. Gerçekten meşakkatli bir iş. E, ancak e, yazılım ekibi güçlü olan herkes bir denemede bulunabilir. Bu noktada kullanıcı ne yapabilir? Vergi levhası demiştik. Yani e, ödenmiş sermayesi, yeri yurdu belli olan. Mesela biz e, borsa olarak soğuk cüzdan kullanıyoruz. E, güvenlik duvarlarını e, sürekli stres testine sokuyoruz gibi gibi. Hani aslında arka planda yapılan bir sürü şey var ve yani yatırımcıyı da korumaya yönelik, borsayı da korumaya yönelik. Çünkü bu bir yükümlülüktür aslında. Hani bu işe kalkışıyorsak e, o yükümlülüğü de baştan almış oluyorsunuz. E, kullanıcı da tabii ki hani düzenlemeden önce bütün bu bahsettiğimiz şeylere dikkat etmeli diye düşünüyoruz. E, onun dışında sorduğunuz diğer soru e, e, evet hani kolay değil ama e, yapılamayacak bir şey de değil manasına çıkıyor.
Şimdi burada ben izninizle çok kısa bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Biliyorum zamanımız daraldı. Hemen bir not.
Buyurun.
Evet, kripto para borsası kurmak teknik anlamda belli zorluklar içerse de hukuki anlamda şu anda çok basit.
Hı.
Cebinizde birazcık sermayeniz varsa önüne gelenin kripto para borsası kurabileceği bir ortamdayız. Bununla ilgili lisanslamanın acilen gündeme gelmesi lazım. Teminat şartlarının gündeme gelmesi lazım. Kripto para borsasıyla, pardon piyasasıyla ilgili dijital varlık kanunun ve ilgili kap, kapsamlı yasal düzenlemelerin çıkması lazım. Aynı hisse senedi veya diğer piyasa araçlarındaki aracı kuruluşlarda olduğu gibi denetleyici mekanizmaların ve e, kontrol mekanizmalarının olması lazım. Bugün isteyen herkes kripto para, para borsası açıp işletebiliyor ve çok küçük meblağlarla işe başlayıp milyarlarca dolarlık kripto para borsaları işletebilir hale geliyorsunuz. Bunun mutlaka e, denetime dahil edilmesi gerekiyor.
Yani düzenleme kısmı ihtiyaç duyulan noktalar arasında bunlar da var anladığımız kadarıyla.
E, hukuki boşluk var. Yani teknik olarak e, yapılabiliyor ama bu hukuki boşluk e, tabii ki çok can yakıcı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kılıç, Sayın Çelik, yayınımıza katıldığınız için ve sorularımızı yanıtladığınız için sağ olun.
Yani